Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. Türkiye'de pek çok televizyon ve radyonun kapatılmasının ardından özgür ve bağımsız bir medya, demokratik bir Türkiye sloganıyla Artı T V on yedi Mart Cuma günü yayın hayatına başlıyor. Genel yayın yönetmenliğini Celal Başlangıç'ın yaptığı Artı Gerçek nokta com internet gazetesiyle bağlantılı olarak yayın hayatına başlayacak Artı T V'nin yayın politikası Türkiye toplumundaki çok farklı kesimleri aynı platformda buluşturmayı hedefliyor. Yayın Hotbird on üç derece doğu uydusundan on bir sıfır elli dört frekansından yatay H olarak yirmi yedi bin beş yüz sembol rate üzerinden izlenecek. Yapılan açıklamaya göre Artı Gerçeğin yazarları ve Artı T V'ye katkı sunacaklar arasında Türkiye ve Avrupa'dan pek çok yazar ve gazeteci bulunuyor. Avrupa Adalet Divanı, işverenin başörtüsü ve diğer dini sembolleri iş yerinde yasaklayabileceğine karar verdi. Buna göre çalışanların iş yerinde görünür dini semboller takmalarına dair işverenlerin kurum içi yasakları ayrımcılık değil. Belçika ve Fransa'da iki kadın başörtüleri nedeniyle işten çıkarıldıkları gerekçesiyle mahkemeye başvurmuştu. Belçika'da yaşayan kadının resepsiyonunda çalıştığı güvenlik şirketi dini sembollerin açıkça giyilmesini yasaklıyor. Fransa örneğinde ise I T uzmanı olarak çalışan kadın başörtüsünü çıkarmak istememiş ve müşterilerle ilişkiye girmeyi reddetmişti ve bir müşterinin şikayeti üzerine işten çıkarılmıştı. Mahkeme karara bu kuralın yokluğu halinde işverenin müşterilerin isteklerini göz önünde bulundurarak İslami başörtüsü takan bir çalışanını işten çıkarması ayrımcılığı yok sayan bir mesleki mecburiyet olarak değerlendirilemez hükmünü ekledi. Kardeş şehir Bursa. Avrupa Bakanı Lucia Puttrich, kardeş şehir Bursa valisiyle iki girişim sonrası görüşmeyi başardı. Puttrich kritik konuları da konuştuklarını söyledi. Hessen delegasyonunun Bursa valisi Küçük'ün bürosunda bir araya gelişinde havanın gergin olduğu fark ediliyordu.
Hoş geldiniz. Sizi burada görmek
Eller sıkılıp çaylar ikram edildikten sonra gerilim kendisini rahatlığa bıraktı. Gazetecilerin Eylül iki bin on altı tarihinde yapılması planlanan buluşma neden gerçekleşmedi sorusuna Vali Küçük,
program oluyor, yoğunlaşıyor.
Tekrar diyorum, dün gelseydiniz görüşmemiz
mümkün olmazdı. Görüşmenin önemine dikkat çeken Puttrich otuz dakikalık görüşmenin ardından yaptığı açıklamada dikkatli bir dil kullandı.
Es war eine sachliche, eine sehr konstruktive Atmosphäre,
Ön yargısız bir görüşmeydi. Yapıcı bir atmosferde gerçekleşti. Kritik konular da konuşuldu ama duvara konuşmadığımdan eminim.
in der es auch gelungen ist, ähm, kritische Themen anzusprechen. Sicher hat jeder seine Sichtweise, aber ich hatte nicht den Eindruck, dass ich da gegen eine Wand rede.
Bursa kent merkezinde Nisan ayında yapılacak referandum konusunun tüm işaretlerini görmek mümkün. Hoparlörlerle donatılmış minibüslerde hükümet temsilcilerinin büyük portreleri var ve büyük harflerle evet afişleri asılı. Erdoğan'ın başkanlık sistemi için kampanya yürütüyorlar. Evet diyenler düşünce ve gerekçelerini rahatça söylerken hayır diyen birilerini bulup açıkça konuşturmak zor. H R muhabiri Dünya Sadaki. Hayır diyenlerin kampanyaları da görünürde yok gibi. Delegasyonda yer alan Sol Parti milletvekili Oyen baskıyı anlatabilmek için muhalefetle buluştu.
Also das Entsetzen ist, dass niemand hier offen Nein sagen darf
Burada kimse cezaya maruz kalmadan ve dışlanmadan hayır diyemiyor.
zum Referendum, ohne bestraft, belangt oder diskriminiert zu werden.
Partisiz milletvekili Mürvet Öztürk de hayır diyenlerin korku içinde olduğunu söyledi. Bu insanların bakışından anlaşılıyor. Bakışlarından ne düşündüklerini anlamak mümkün. Kassel Hayır platformu on yedi Nisan'da yapılacak başkanlık referandumu hakkında bilgi vermek üzere on yedi Mart Cuma günü Kassel'de bir toplantı yapacak. Kassel Hayır platformu tarafından yapılan açıklamada on altı Nisan'da yapılacak anayasa referandumu bütün ülkenin geleceğini ve insanların yaşamını derinden etkileyeceği için Almanya'da yaşayan Türkiye kökenli emekçiler olarak Türkiye'nin geleceğinden kaygı duyuyoruz denildi. Bu nedenle hangi partiye oy vermiş olursa olsun, hangi etnik kökenden gelirse gelsin, hangi inanca, mezhebe mensup olursa olsun herkesten referandumda hayır oyu kullanması istendi. Hayır oyu kullanmanın gerekçesi ise şöyle açıklandı. Türkiye'nin sorunları sınırsız yetkilerle donatılmış tek kişilik bir yönetimle değil, halkın barış, demokrasi, refah ve özgürlük isteklerini karşılayacak politikalarla ve denetlenebilir, değiştirilebilir demokratik mekanizmalarla çözülebilir. on altı Nisan'da yapılacak referandumda oy kullanacak Almanya'daki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının hangi sorumluluğu yüklendiklerini anlatmak için yapılacak toplantıya Doktor Pınar Açıkgöz katılacak. Toplantı on yedi Mart Cuma günü Philipp Scheidemann Haus'ta saat on yedi otuzda başlayacak.
Suriye'deki ateşkesi daha güvenli hale getirme hedefli Astana görüşmeleri başladı. Müzakerelere garantör ülkeler olarak Rusya, Türkiye ve İran'ın yanı sıra Suriye hükümet heyeti de katılıyor. Türkiye'yi Astana'da Dışişleri Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Sedat Önal temsil ediyor. Rejimin ateşkes ihlallerini ve Rusya'nın sorumluluklarını yerine getirmemesini gerekçe gösteren silahlı muhalif gruplar katılmadı. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı, Suriye'nin güneyindeki muhalif grupların temsilcilerinin görüşmelerin ikinci günündeki toplantıya katılacağını açıkladı. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, muhaliflerin katılmama gerekçelerinin ikna edici olmadığını söyledi. İki gün sürecek görüşmeler taraflar arasında ikili ve üçlü kapalı toplantılar şeklinde gerçekleşiyor. Tüm katılımcıların bir masa etrafında bir araya geleceği oturumsa çarşamba günü düzenlenecek. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.